Ticaret Bakanı Ömer Bolat ve Ukrayna Hükümeti adına Ukrayna Savunma Bakanı Rüstem Umerov, eşya ve taşıtlar için elektronik ön bilgi değişimi sistemi kurulmasına ilişkin anlaşmayı imzalayacaklardır.
Підписують від імені уряду України міністр оборони України Рустем Умєров. Від імені Турецької Республіки міністр торгівлі Турецької Республіки Омер Болат. Угода між урядом України та урядом Турецької Республіки про створення системи електронного обміну попередньою інформацією щодо товарів та транспортних засобів, які переміщуються між сторонами.
Anlaşma imza töreni sona ermiştir. Ortak basın toplantısı için sözü Sayın Cumhurbaşkanlarına bırakıyorum. Arz ederim.
Церемонія підписання завершена. Надаю слово панам президентам для спільної прес-конференції.
Sayın Devlet Başkanı, değerli dostum, kıymetli heyet üyeleri, saygıdeğer basın mensupları, sizleri en kalbi duygularımla, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Sayın Zelenski'yi geçen sene Temmuz ayından sonra yeniden misafir etmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Kendisine ve heyetine bir kez de sizlerin huzurunda hoş geldiniz diyorum. Bu vesileyle çarşamba günü Sayın Zelenski ve Sayın Mitsotakis'in de bulunduğu bölgeye yakın bir yere düzenlenen füze saldırısı sebebiyle her iki ülkeye de geçmiş olsun dileklerimizi iletiyorum. İki yılı geride bırakan savaş nedeniyle hayatlarını kaybeden Ukrayna vatandaşları için de taziyelerimi sunuyorum. Kıymetli dostumla bugünkü görüşmelerimizde savaşla ilgili gelişmeleri ayrıntılı şekilde ele aldık. Kendisine tespitlerimizi bir dost olarak tüm samimiyetimle ifade ettim. Stratejik ortağımız Ukrayna'nın toprak bütünlüğü, egemenliği ve bağımsızlığına yönelik desteğimizi teyiden vurguladım. Maalesef savaşın başta Ukrayna olmak üzere bölgesel ve küresel plandaki menfi yansımaları giderek artıyor. Barışın tesisi için Mart iki bin yirmi ikide İstanbul'da kurduğumuz müzakere masasının yanından geçebilecek nitelikte diplomatik bir adım atılamadı.
Başından beri savaşın müzakereler temelinde sonlandırılması için elimizden gelen katkıyı verdik, veriyoruz. Rusya'nın da dahil olacağı bir barış zirvesine ev sahipliği yapmaya da hazırız. İstişarelerimizde ihraç koridorları ve seyrüsefer emniyeti gibi Karadeniz'in istikrarını ilgilendiren meseleler hakkında da görüş alışverişinde bulunduk. Biliyorsunuz Karadeniz girişimi otuz üç milyon tona yakın tahılın ihtiyaç sahiplerine ulaşmasına imkan vererek küresel bir gıda krizinin önüne geçmişti. O anlaşma da yine bu salonda yapılmıştı. Taraflar arasında yeni bir mutabakat sağlanması için bir niyet ortaya konulduğu takdirde daha önce olduğu gibi elimizden gelen desteği vermeye hazırız. Önümüzdeki dönemde Ukrayna'nın ekonomik açıdan ayakları üzerinde duran ve kalıcı güvenliğini tesis etmiş konuma gelmesi de büyük önem taşıyor. Bu çerçevede Ukrayna'nın Avrupa Atlantik kurumları ile bütünleşmesi hedefine desteğimiz bakidir. Değerli konuklar, bugünkü görüşmelerimizde ikili ilişkilerimizin gündeminde yer alan konuları da etraflıca ele aldık. Savaşa rağmen ikili ticaretimizin istikrarlı bir seyir izlemesinden memnuniyet duyuyoruz. on milyar dolar hedefimize ulaşmak için gayretlerimizi artırma noktasında mutabık kaldık. Serbest ticaret anlaşmasının bir an önce yürürlüğe girmesi kuşkusuz bu ilişkilerimize yeni bir ivme katacaktır. Pek çok firmamız savaşın getirdiği tüm riskleri göğüsleyerek arazideki çalışmalarına devam etti, devam ediyor. Ukrayna'nın yeniden imarı çalışmalarına da güçlü şekilde destek vereceğiz. Bu çerçevede Ukrayna'nın yeniden inşası forumunu da geçtiğimiz Ocak ayında İstanbul'da gerçekleştirdik. Firmalarımızın ilerleyen dönemde daha fazla sorumluluk üstlenme noktasında Ukrayna hükümetinin de tercihine mazhar olacaklarından şüphe duymuyorum. Kırım Tatarlarının Ukrayna'daki varlığı iki ülke arasındaki dostluğu pekiştiren önemli unsurlardan biridir.
Ukrayna'nın vazgeçilmez bir parçası olan Kırım Tatarları, ülkenin toprak bütünlüğünün yeniden tesisi için de canla başla mücadele ediyorlar. Soydaşlarımızın haklarının garanti altına alınması ve özerklik statülerinin güçlendirilmesindeki emekleri için Sayın Zelenski'ye bir kez daha teşekkür ediyorum. Biz de Kırım Tatar soydaşlarımızı her zaman destekledik, destekleyeceğiz. Önümüzdeki dönemde bir yandan Ukrayna ile dayanışmamızı sürdürürken diğer yandan savaşın müzakereler temelinde adil bir barışla sona erdirilmesi için çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bugünkü istişarelerimizin başta ülkelerimiz olmak üzere tüm insanlık için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Kıymetli dostum ve saygıdeğer heyet üyelerine ziyaretleri için bir kez daha teşekkür ediyorum. Thank you.
Дуже дякую, шановний пане президенте Ердоган, шановні члени делегацій, шановні журналісти, дорогий турецький народе.
Çok sağ olun Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan, e, Sayın heyet üyeleri, e, değerli gazeteciler, değerli Türk halkı.
Перш за все, я дякую вам, пане президенте, та народу Туреччини за підтримку нашої держави, підтримку України, нашої незалежності та територіальної цілісності усіх наших дітей, наших українських дітей.
Öncelikle Sayın Cumhurbaşkanı ve Türk halkına Ukrayna'nın e, egemenliği, bağımsızlığı ve toprak bütünlüğüne olan desteğiniz için, tüm insanlarımıza olan, Ukrayna çocuklarımıza olan desteğiniz için teşekkür ederim.
Ми цінуємо вашу підтримку. Сьогодні відбулись, як і завжди, цілком щирі, продуктивні перемовини Україна-Туреччина.
Bu desteğinizi takdir ediyorum. Bugün her zaman gibi çok verimli ve samimi bir Ukrayna-Türkiye müzakeresini gerçekleştirdik.
Очевидно, пріоритет. Ми намагаємося якнайбільше зміцнити нашу безпеку, нашу силу, щоб якнайшвидше повернути справедливий мир для всієї нашої землі та усіх наших людей і для Чорноморського регіону.
Belli bir önceliğimiz var. Biz mümkün olduğunca bizim güvenliğimizi, gücümüzü güçlendirmeye çalışıyoruz. Çünkü bir an önce tüm e, topraklarımıza adil bir barış e, geri getirmek istiyoruz. Hem insanlarımız için hem de Karadeniz bölgesi için.
Я подякував пану президенту за його зусилля для звільнення наших громадян з російського полону.
Sayın Cumhurbaşkanı'na e, özellikle vatandaşlarımızın Rus esaretinden kurtarılması konusunda e, teşekkür ettim.
Завдяки посередництву Туреччини нам вдалося досягти значних гуманітарних результатів.
Türkiye'nin aracılığı sayesinde e, ciddi insani sonuçlar elde ettik.
Зараз ми розраховуємо на подальші зусилля. Я передам сьогодні список наших громадян України, зокрема кримських татар, які були репресовані Росією на окупованій території України та утримані в російських тюрмах і таборах у надзвичайно жорстоких, нелюдських умовах.
Bundan sonraki e, çabaları bekliyoruz. Bugün ben e, Kırım Tatar, e, özellikle Rusya tarafından baskı e, gören Kırım Tatarları başta olmak e, üzere e, ilgili liste ilettim. E, bu e, insanlar e, e, işgal altında olan Ukrayna topraklarında bulunuyor.
Маємо звільнити їх, всіх воїнів, цивільних захоплених полон у захисті свободи народу і тих, хто зазнає російських репресій, тільки через те, ким він чи вона є – українці, кримські татари, усі.
Rus e, e, hapishanelerde bulunuyor. Çok e, sert ve insanlık dışı şartlarda bulunuyorlar. Onları serbest bırakmamız gerekiyor. Gerek asker, gerek sivil, herkes serbest olmalı. Fark etmeksizin Ukraynalılar, Kırım Tatarları, herkes, Nariman Celal, Leniye Umerova, Server Mustafayev ve tüm ha, ve e, diğer herkes.
Такі як Наріман Джелял, Леніє Умєрова, Сервер Мустафаєв та усі інші наші незаконно полонені. Кожна людина заслуговує На достойне життя у своєму власному домі та у мирі.
Kendi evinde barış içinde ve ilgili bir hayat hak ediyor.
Сьогодні ми багато говорили про нашу формулу миру.
Bugün barış planımıza bayağı dikkat çektik.
Я вдячний за підтримку пана президента. Я проінформував пана президента щодо підготовки глобального саміту миру на рівні лідерів, який організовується у Швейцарії інаугураційний саміт миру.
Ben özellikle liderler düzeyindeki küresel zirve hazırlıkları ile ilgili Sayın Cumhurbaşkanı'na bilgi verdim.
Очевидно, що особлива роль Туреччини заслуговує на те, щоб лідерство вашої держави було проявлено на саміті та у спільній роботі світової більшості для повної реалізації формули миру.
Söz konusu zirve İsviçre'de düzenlenecek. Tabii ki de Türkiye'nin rolü barış zirvesinde de ve bu barış planının gerçekleştirilmesindeki yer almalı.
Що стосується самого формату інаугураційного саміту, ми не бачимо представників Росії на цьому саміті.
Tabii açılış e, zirvesine gelince biz e, Rus e, tarafının e, temsilcilerini e, orada görmüyoruz.
Ми не бачимо, яким чином можуть запрошувати туди людей, які все блокують і мир і вбивають.
Çünkü herkesi blok eden, herkesi öldüren insanları orada nasıl görelim?
Ми хочемо отримати результат, результат справедливого миру, саме справедливий для України.
Çünkü biz bir sonuç elde etmek istiyoruz.
Тому спочатку цивілізовані країни світу розроблять детальний план і будуть мати результат, а вже потім будуть включати представників Росії, саме тих, хто готовий до справедливого миру.
Adil bir barış elde etmek istiyoruz ve Ukrayna için adil bir barış. O yüzden e, öncelikle ilgili ülkeler bir plan geliştirecekler. Sonrasında ise Rusya'dan temsilciler dahil edilebilir. Ama sadece adil bir barışa hazır olanları.
Значний час сьогодні ми приділили двосторонній співпраці в обороні на усіх рівні і на рівні компаній наших держав досягнуто домовленостей про спільні проекти.
Ee, tabii e, bugün ikili işbirliğimize de epeyce zaman ayırdık. Gerek savunma sanayi gerek e, hükümet düzeyindeki ve şirketler düzeyindeki e, belli e, anlaşmalar konusunda mutabık kaldık.
Я дуже радий. Я провів зустріч з представниками оборонно-промислового Туреччини. Ми готові рухатись максимально оперативно в реалізації проєктів, які ми обговорили.
Ben e, savunma sanayi e, şirketleriyle bugün burada bir araya geldim. E, biz e, bugün görüştüğümüz projeler konusunda ilerlemeye hazırız.
Я дуже задоволений роботою з компаніями і з бізнесом турецьким і у Швеції, результати яких я впевнений, вони готові також швидко вирішувати усі питання щодо економічної співпраці, зокрема у відбудові, а також у просуванні необхідних нашим народам двосторонніх угод.
E, savunma sanayi şirketleriyle ve Türk iş dünyası temsilcileriyle görüşmekten memnuniyet duydum. Eminim ki e, elde edeceğimiz sonuçlar epeyce güçlü olacak. Tabii e, ekonomik işbirliğimiz açısından tüm konuları da çözmeye hazırız. Gerek yeniden imar ve aynı zamanda iki ülke arasındaki ikili anlaşmaların e, ilerletilmesi.
Сьогодні, до речі, підписано угоду, яка спрощує нашу торгівлю України та Туреччини та усуває перешкоди для бізнесу.
Bugün bu arada bir e, anlaşma imzaladık.
На рівні Міністерства оборони укладена низка важливих документів.
Aslında Ukrayna ve Türkiye açısından çok faydalı bir anlaşma. Çünkü e, bizim ticaretimizi kolaylaştıracak.
Україна і Туреччина разом посилюють торгову і весь наш регіон.
E, Savunma e, Bakanlığı düzeyinde de çok önemli belgeler imzalandı.
Сьогодні я відвідав будівництво українських корветів. Одній з сильних корвет «Гетьман Іван Мазепа» буде готовий до служби Україні.
Bugün ben e, gerçekten e, bizim korvet yapılışımızı gördüm.
Другий корвет восьмого класу, про ім'я Гетьман Іван Виговський, теж активно Ми працюємо заради спільного виробництва а, і таких зброї, які зміцнять наш регіон.
E, Hetman Ivan Mazepa korveti bu sene aslında Ukrayna hizmeti için hazır olacak. Bugün de ikinci korvetin ismiyle ilgili kararname imzaladım. Hetman Ivan Vyhovsky ismini taşıyacak. Bu da aktif bir şekilde inşa ediliyor. Biz ortak silah ve mühimmat üretimi için çalışıyoruz.
Вже в Україні є представники турецького бізнесу. Ми раді це наш стратегічний напрямок
Ukrayna'da şimdiden Türk temsilcileri var.
для наших народів.
Tabii bu bizim stratejik yönümüz ve bu iki halkımız için de çok önemli bir yön.
Говорили сьогодні питання продовольчої безпеки, того, що робить Чорноморський одним із найважливіших глобальними спільних.
Bugün ve aynı zamanda gıda güvenliğine de değindik.
Український морський коридор працює незмінною ефективністю, майже тридцять мільйонів тонн вантажів пройшло через коридор.
Karadeniz bölgesi de çok önemli bu açıdan.
Ми вдячні Нашим турецьким партнерам за постійне співробітництво.
Bizim yani koridorumuz e, hızlı bir şekilde çalışıyor e, ve çok fazla gemi de oradan geçti.
Впевнений, ми можемо зробити ще значно більше. В цьому Чорному морі потрібна безпека.
Eminim e, ki e, biz daha fazla yapabiliriz.
А отже, потрібно зупинити російську агресію.
E, şimdiden e, otuz milyon tondan fazla tahıl o koridordan geçti.
Ще раз хочу подякувати за допомогу Україні. Дякуємо за підтримку формули миру.
Tekrar e, Ukrayna Barış Formülü'ne e, teşekkür etmek istiyorum ve şimdi Ramazan, e, mübarek Ramazan ayı arifesinde herkese e, bir e, sakinlik e, ve e, böyle mutluluk e, dilemek istiyorum.
І зараз напередодні священного місяця Рамадану хочу побажати спокою кожному доброму серцю і справедливого миру кожному народу, який зараз страждає від війни. У нас немає років чекати, коли агресія завершиться. Кожен день це втрата, втрата життів наших дітей, українців.
Bizim çok fazla yılımız yok çünkü e, daha fazla saldırganlığın ne zaman biteceğini e, bekleyemeyiz.
Це вбивство окупантом наших дітей, українських дітей.
Çünkü her gün bu insanlarımızın kaybı, bu e, e, işgalciler tarafından Ukrayna çocuklarının e, öldürülmesi.
Тому ми вдячні за кожну зброю підтримку України. І тільки саме зараз, коли треба захищати життя, чекайте цей місяць Рамадан, завдяки нашим спільним рішенням мир стане ближче.
O yüzden e, her türlü Ukrayna'ya e, bir destek zarı için minnettarız. O yüzden bu e, mübarek Ramazan ayı e, sırasında e, barışın e, bize biraz daha yakın olmasını diliyorum.
Дякую за увагу. Дякую, пане. Слава Україні!
Sayın Cumhurbaşkanı, teşekkür ediyorum. Dikkatiniz için teşekkürler. Slava Ukrayna, yaşasın Ukrayna.
Evet, ben de teşekkür ediyorum.
Я теж дякую.
Şimdi bir soru Ukrayna tarafından alacağız. Bir soru Türkiye tarafından alacağız. Önce misafir ülke Ukrayna. Dolayısıyla Ukrayna'dan basın mensuplarından kim söz alacaksa buyursun.
Вітаю, панове. Мене звати Ірина Прокоф'єва, я журналістка телеканалу один плюс один Т С Н. У мене питання до обох з вас і до пана президента України Володимира Зеленського і до вас, пане Ердоган.
Artı bir televizyon kanalının e, muhabiriyim. E, benim ikisi, ikinize de e, bir sorum olacak.
Спершу поставлю питання Володимиру Олександровичу.
Öncelikle ben e, Ukrayna Cumhurbaşkanı'na soru soracağım.
А, отак, вибачте. Ви самі сказали, що морський коридор працює і ми можемо зробити ще більше.
Sonra da siz dediğiniz gibi e, deniz tahıl e, koridoru e, çalışıyor demiştiniz.
Пане президенте, що ви маєте на увазі, на якому етапі і за участі яких сторін зараз ведуться переговори щодо безпеки судноплавства у Чорному морі і на яких умовах наполягає саме Україна, хотілося б знати.
E, peki e, daha fazla neler yapabiliriz? E, bir de aynı zamanda seyir, Karadeniz'de seyir sefer serbest e, güvenliğinin açısından Ukrayna hangi ülkelerle e, görüşme yapıyor?
І, і до пана Ердогана у мене теж є питання.
Ve Sayın Erdoğan'a da bir sorum olacak.
Ви на Анталійському дипломатичному саміті Туреччина запропонувала варіант початку мирного врегулювання війни Росії проти України без прив'язки до територіальних питань.
Siz Antalya Diplomasi Forumu'nda Türkiye aslında barış sürecine başlayalım teklifinde bulundu ve hatta orada egemenlik konuları ayrı tutalım diye söylendi.
Нас це трошки збентежило. Позиція України – це можливість початку мирних переговорів, як зауважив президент Зеленський, після того, як будуть виведені російські війська з нашої території.
Aslında bu biraz tedirgin etti çünkü Sayın Zelenski'nin de ifade ettiği gibi sadece Rus ordusunun askerleri Ukrayna'dan tamamen çekildiği, çekildikten sonra bu barış süreci başlayabilir diye.
При цьому ви послідовно виступаєте за формулу миру президента Зеленського. Чи не вважаєте ви, що припинення вогню, запропоноване Туреччиною, дасть можливість Росії заморозити цей конфлікт і закріпитися на окупованих територіях і відновитися?
Sizce Türkiye'nin sunduğu ateşkes teklifi Rusya bu aslında çatışmayı dondurulmuş hale getirmesini sağlayacak diye korkmuyor musunuz?
І це тоді може гарантувати нам, що Росія візьме і виведе свої війська з території і не почне стріляти, як вона неодноразово вже порушила цю домовленість, в тому числі у дві тисячі чотирнадцятому році?
Ve sizce böyle olursa o zaman Rusya'nın askerlerini Ukrayna topraklarından çıkaracağını kim sağlayabilir? Çünkü onlar defalarca bunu zaten ihlal ettiler iki bin on dört yılında olduğu gibi.
Дякую.
Дуже дякую вам за запитання. А будь-які пропозиції щодо врегулювання цієї війни ми повинні починати з формули, яку запропонувала держава, яка сьогодні захищає свою землю і свій народ.
İçin sunulan her teklifler belli bir formüle dayanıyor. Tabii e, biz e, şimdi kendi toprağımızı savunuyoruz çünkü biz kendi evimizde bulunuyoruz ve biz kendi topraklarımızı savunuyoruz.
Ми є на цій землі України, ми захищаємо її. Наші пропозиції, вони сьогодні переходять до практичної площини.
E, bizim dile getirdiğimiz öneriler artık yani e, pratik sonuçlara dayanmaya başlıyor.
Це складний шлях, на жаль, довгий, але тим не менш ми хочемо справедливо наприкінці саміту, на якому буде один із пунктів саме таке, яке ставили ви.
E, maalesef uzun ve yorucu zor bir yol ama e, bugün dile getirdiğim e, açılış zirvesi aslında o zirvede de e, sorduğunuz e, soruda görüşülecek.
Це питання щодо харчової безпеки. Вона дуже сильно пов'язана з вільним судноплавством.
Örnek e, gıda güvenliği. Çünkü gıda güvenliği aslında e, seyrüsefer e, serbestisiyle de bağlantılı.
Це моря всіх які є Чорне море, і ми всі, ми всі
Çünkü bu Karade, e, Karadeniz'imiz ve e, Karadeniz'e kıyısı olan tüm ülkelerde zaten
щоб нас продовжилось працювати наш зерновий коридор.
bu tahıl koridorunun çalışmasını istiyor.
Він забезпечує експортом своєю продукцією інших держав, а також забезпечує стабільну, стабільною економікою нашого фермера, і наш, наш бюджет.
Çünkü bu tahıl koridoru aslında kendi ürünleriyle diğer e, ülkelerin ihtiyaçlarını karşılıyor ve aynı zamanda e, çiftçilerimizi e, sabit e, bir ekonomisiyle sağlıyor.
І а, тому ми розглядаємо, щоб всі наші порти працювали.
Bütçemizi de. O yüzden e, biz tüm limanlarımızın çalışmasını istiyoruz.
Кажуть, що може що може
O yüzden e, siz ne olabilir diye sorduğunuzda ne olabilir sorusuna şöyle bir cevap vereceğim.
рішення бути вирішено на засіданні саміту.
Böyle bir mesele bu zirve kapsamında çözülebilir diye söyleyebilirim ve bizim için daha da önemlisi, bence herkesin şunu da önemlisi bilmesi gerekiyor.
А друге, що важливо для нас, і важливо, мені здається, всім знати, що вони також ми дуже зацікавлені, що питання розширювалося а
Odessa'daki büyük limanların yanı sıra biz bu liman sayısını genişletmek istiyoruz.
до Миколаєва прийде також це. Це не можна сказати спокій, бо війна продовжується, але ми хочемо, щоб Миколаїв також економічно
Örnek olarak Mykolaiv'de bu sakinlik demeyelim mi? Çünkü bu savaş devam ediyor. Ama Mykolaiv bölgesinin de şehrinin de ekonomik açıdan bir kalkınmaya ulaşmasını istiyoruz.
зростав або хоча б відчинив. Ми розраховуємо, що порт Миколаєва, відповідне виробництво, відповідно тисячі робочих місць відновлять свої.
O yüzden bu binlerce istihdam demek olacak.
Evet, ben de özellikle burada Rus askerlerinin Ukrayna tarafından bulunması, o tarafta bulunurken böyle bir teminat, böyle bir garanti olur olmaz. Bütün bunların hepsi barışı bu denli savunan bir Türkiye olarak biz bu savımızda, bu tezimizde Rusya'nın da Türkiye'nin duruşuna biz ister istemez saygı duyacağına inanıyoruz. Zaten bu olmadığı zaman böyle bir barışı da temin edebilmek, bunu sağlayabilmek mümkün olmayacaktır. Ama en azından dünya kamuoyunda, uluslararası kamuoyunda Türkiye olarak görevimizi yapmış addedeceğiz kendimizi. Olay budur.
Evet, Türkiye'den.
Türk Radyo Televizyon Kurumu, T R T Haber Televizyon, Rasih Turanoğlu. Sayın Cumhurbaşkanım, önce zaten akabinde ise Sayın Zelenski'ye bir soru yönelteceğim. E, dünyada barışın tesisi için yoğun bir gayret içerisindesiniz ve daha adil bir dünya mümkün söylemiyle bu tesisi sağlama gayreti içerisindesiniz. E, bu söylem ışığında Ukrayna-Rusya krizinin akıbetini nasıl görüyorsunuz? Öncelikli olarak size e, bu sorum. Akabinde ise e, Salı Sayın Zelenski'ye yönelik bir sorum olacak. Efendim, e, Rusya-Ukrayna savaşı iki yılı aşkın süredir devam ediyor ve Cumhurbaşkanı...
Excuse me, very difficult translation. I'm so sorry. Can, can you ask me in English?
No.
No? Okay, let's try again.
Okay.
Так, будь ласка. Yeah.
Efendim, Rusya-Ukrayna savaşı iki yılı aşkın süredir devam ediyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da bölgede kalıcı barışın tesisi için en çok gayret gösteren liderlerden birisi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hem Ukrayna-Rusya savaşı özelinde hem de genelde diğer küresel krizler için barış gayretini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Дякую дуже. Я дякую, може, це я повторююсь трішки, але тим не менш, я хотів би це підкреслити.
Çok sağ olun.
Президент Ердоган
Belki ben e, tekrar e, bir e, şunu söyleyeceğim ama şunu ifade etmem gerekiyor. E, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan hiç bir sır olmadan her zaman Ukrayna'nın e, toprak bütünlüğünü e, tanıyordu ve e, dile getiriyordu. E, Ukrayna'nın bir parçası olan Kırım başta olmak üzere Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü ve her zaman Kırım Tatarlarını savunuyor zaten. Bu, bugün de bunu duydunuz.
я вдячний за те, що він не змінював свою думку.
E, Hiçbir zaman fikrini değiştirmediği için kendisine minnettarım ve bu konuda ardıl bir davranış sergilediği için e, teşekkür ediyorum ve bundan sonra da böyle olmasını umuyorum.
Дякую дуже правильно щодо
Kırım Tatarlarına e, gelince e, bugüne kadar hiç kimse onları geri getiremedi.
я вважаю, що це
Bence onların aileleri için ve genel olarak Kırım Tatar halkı için bu büyük bir acı.
з самого початку
E, tabii e, geniş kapsamlı savaş e, başlamadan önce biz Kırım Tatarlarının bir kısmını geri getirebildik ama sadece birkaç kişiyi.
нам на жаль, на жаль, більшості
Maalesef ve maalesef e, çoğu e, şu an e, esarette ve e, maalesef onlar için böyle bir e,
не бачу цього просто. Я не, на жаль, я не бачу можливості жодного лідера світу повернути Крим.
Татар.
E, hiçbir liderin Kırım Tatarlarını e, geri geçirebileceğini düşünmüyorum.
І сьогодні повідомив це навіть і більш того, список.
Ve üstelik e, ben bugün bir liste ilettim ve maalesef benim listem güncelleniyor.
Розумієте, так, в списку їх стає більше, більше.
Çünkü bu listede daha fazla Kırım Tatarı ekleniyor.
А, на жаль, вони не повертаються додому.
Ama maalesef o Kırım Tatarları evine dönmüyor ve bu konuda ben Sayın Erdoğan'a inanıyorum.
І я тут розраховую на президента Ердогана. Я думаю,
Bence o bunu yapabilir.
принаймні
En azından
буде це пробувати, він мені сказав, що стосується третього блоку, це зерновий коридор, коли Україні було дуже складно, безумовно, експорт для нас дуже важливо для нашої економіки, економіки, економіки країни в час війни.
bunu deneyecek. Bunu bana söyledi. Şimdi tahıl koridoruna gelince, tabii Ukrayna zor şartlarda olduğu zamanlarda ve ihracat Ukrayna için kritik öneme sahip olduğu zamanlarda, tabii tahıl koridoru sayesinde ve e, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres ve e, Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın çabaları sayesinde bu tahıl koridoru çalışmaya başladı.
Зерновий коридор завдяки старанням Гутерреша, генсека завдяки старанням президента Ердогана, він запрацював. І я за той період дуже вдячний президенту.
O, o dönem için Sayın Cumhurbaşkanı'na da ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum.
Якщо я правильно ваше запитання.
Eğer sorunuzu ben doğru anladıysam.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Tabii burada üç başlık önemli. Bunlardan bir tanesi gıda güvenliği, bir diğeri esir takası, bir diğeri ise seyr-i sefer garantisi. Tüm bunların dışında aslında Ramazan ayı sebebiyle bir sükunetin teminini Sayın Başkan'ın istemesi ve limanların güvenliğinin teminini istemesi, bunlar büyük önem arz ediyor. Bunlarla beraber tabii biz de Türkiye'nin duruşu itibariyle sağlayabileceği bazı imkanlar olduğuna inanıyoruz. Ki ben e, Sayın Başkan'ın gıda güvenliği, esir takası, seyr-i sefer garantisi konularında aynı düşüncedeyiz. Bunları sağlamamız lazım. Bu konularda adımlar atmamız lazım. Ve bu konuda diyoruz ki biz Türkiye olarak gerek şahsım, gerek bakan arkadaşlarım muhataplarıyla yaptıkları görüşmelerde buralarda olumlu bazı yaklaşımlar gördüğümüz için bu adımları atıyoruz ve bunlardan da netice alacağımızı ümit ediyoruz. Ümitsiz değiliz. Çünkü şu salon çok şeylere şahit oldu ve yine bu salonda kaldığımız yerden yola devam edeceğimizi zannederek bu yola çıktık. Sizler de medya olarak yazılı, görsel bu konuda gerekli çalışmayı yaparsanız netice alacağımızı ben ümit ediyorum. Sağ olun.
Дякую.